Evet, evet arkadaşlar, şu anda yine farklı bir yerdeyiz. Bozova. Bozova'da Küçükgöl bölgesindeyiz. Arkadaşlar, Bozova Küçükgöl ne yazık ki kıymeti bilinmeyen bir yerler yer. Ya Urfa'ya uzak bir yer değil. Belediyeler niye buraya yatırım yapmıyor? Anlamakta zorluk çekiyoruz. Buraya yaklaşık Bozova merkeze arkadaşlar üç kilometre uzaklıkta. Şanlıurfa'ya kırk kilometre uzaklıkta. Fakat bakımsızlıktan görüyorsunuz arkadaşlar. Gölde su kalmamış. Biz bekliyoruz ki bu küçük göl canlı kazansın. Turizme katkısı olsun. Bozova'ya katkısı olsun. Sahip Bozova Küçük Göl'e sahip çıkacak bir belediye başkanı arıyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Bozova Büyük şey Bozova Belediyesi. Yani bir şeyler yapın yani. Bakın görüyorsunuz su kalmamış. Şimdi siz de arkadaşlar Küçük Göl'ü gezeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir zamanlar şu göl var ya, nasıl bir göldü. Bakın görüyorsunuz kazlar ortalıklarda geziyor. Mükemmel bir alan. Evet görüyorsunuz Küçük Göl'ün etrafında. O o o o vallahi süper. Doğal bir ortam. Vallahi süper. Bir zamanlar şu küçük, küçük göl Bozova'nın içme suyu ihtiyacını karşılıyordu. Şimdi ne yazık ki görüyorsunuz sular azalmış. Evet görüyorsunuz gölün içinde ördekler yüzüyor. Evet, kediler doğal ortamda. Yemyeşil bir alan. Vallahi kediler bizden daha iyi değerlendiriyor bu güzel ortamı. Yani burası turizme kazandırılmış olsa süper bir yer olur. Evet, Küçük Gölü görüyorsunuz arkadaşlar. Ortamı mükemmel. Bir ara burada tatlı su balıkları üretiliyordu. Ama şimdi görüyorsunuz bakımsızlıktan e, sular çekilmiş, yatırım yapılmıyor. Yetim bir göl. Bozova Küçük Göl. Evet, Bozovalılar bu küçük göle niye sahip çıkmıyor? Arkadaşlar bakın, burası yitirilmiş kayıp cennet köşelerinden bir köşe. Burayı yeşillendirmek, buranın bakımının yapılması gerekiyor. Buranın bakımı yapıldığı zaman, turizme kazandırıldığı zaman Türkiye'nin değişik yerlerinden insanlar buraya gelecek. Hem Bozova'daki insan ekonomik olarak kalkınacak, hem ülkemiz kalkınacak, hem Şanlıurfa e, turizmi açısından bir hareketlilik olacak. Şanlıurfa'da yitirilmiş kayıp bir göl, Küçük Göl. Evet, Küçük Göl'ü gördünüz. Biz buraya Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ve Bozova Büyük Belediyesi'nin sahip çıkmasını bekliyoruz.
Evet. Küçükgöl, Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde yitirilmiş kayıp bir göl.